Diyabet, günümüzde milyonlarca insanın yaşamını doğrudan etkileyen en önemli sağlık sorunlarından biridir. Sabah uyandığımızda kan şekerimizi dengelemek her zaman kolay olmayabilir. Özellikle kahvaltı, günün en önemli öğünlerinden biri olarak kabul edilir ve diyabet hastaları için doğru seçimler yapmak, gün boyunca enerjimizi ve kan şekerimizi dengede tutmanın anahtarıdır. Yanlış yiyeceklerle güne başlamak, kan şekerinde ani yükselişlere neden olabilir. Bu da hem yorgunluk hissi yaratır hem de uzun vadede sağlığımızı tehdit eder. İşte tam da bu nedenle kahvaltıda tercih edilen besinler büyük bir önem taşır. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte diyabet hastaları için en uygun dört kahvaltılık seçeneği paylaşacağız. Bu yiyecekler sadece kan şekerinizi dengelemeye yardımcı olmakla kalmaz. Aynı zamanda lezzetli ve pratik çözümler de sunar. Sıradan bir kahvaltının ötesinde hem sağlığınızı destekleyen hem de damak tadınıza hitap eden seçenekleri öğrenmek üzeresiniz. Bu listeyi oluştururken özellikle Türk mutfağında sıkça tüketilen, ulaşılması kolay ve bilimsel olarak da faydaları kanıtlanmış gıdalara odaklandık. Böylece siz de günlük yaşamınızda küçük ama etkili değişiklikler yaparak sağlığınızı daha iyi yönetebilirsiniz. Eğer siz de sağlığınızı önemsiyor ve diyabeti kontrol altında tutmak istiyorsanız bu video tam size göre. Lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu sayede hem bize destek olabilir hem de bundan sonraki faydalı içerikleri kaçırmadan ilk siz izleyebilirsiniz. Şimdi gelelim listemizin dördüncü sırasında yer alan ilk besine. Dördüncü yer yulaf ezmesi. Yulaf, lif açısından son derece zengin bir tahıldır ve özellikle beta-glukan adı verilen çözünebilir lif türüyle bilinir. Bu lif, sindirim sisteminde jel benzeri bir yapı oluşturarak glikozun kana karışma hızını yavaşlatır. Böylece kahvaltıda yulaf ezmesi tükettiğinizde kan şekeriniz ani dalgalanmalar yaşamaz, daha dengeli bir şekilde gününüze devam edebilirsiniz. Bu özellik diyabet hastaları için yulafı adeta doğal bir koruyucu hale getirir. Ayrıca yulaf ezmesi uzun süre tok tutma özelliğiyle de bilinir. Sabah kahvaltısında yulaf tükettiğinizde öğlene kadar sürekli acıkma hissi yaşamazsınız. Bu da gereksiz atıştırmalıklardan uzak durmanıza yardımcı olur. Aynı zamanda tokluk hissi sayesinde insülin direncini azaltmaya katkıda bulunur. Yulafın içerdiği vitaminler ve mineraller, örneğin magnezyum ve demir, vücudun günlük ihtiyaçlarını karşılamada önemli rol oynar.
Özellikle magnezyum, kan şekerinin düzenlenmesinde kritik bir mineraldir. Yulaf ezmesini kahvaltıda farklı şekillerde hazırlamak mümkündür. En bilinen yöntemlerden biri süt veya yoğurtla karıştırmaktır. Diyabet hastaları için şekersiz yoğurt veya az yağlı süt ile hazırlanmış bir kese yulaf hem pratik hem de sağlıklı bir seçenek sunar. İçine taze meyvelerden az miktarda eklemek mümkündür. Örneğin birkaç dilim elma veya birkaç tane yaban mersini gibi düşük glisemik indeksli meyveler tercih edilebilir. Ayrıca üzerine biraz ceviz veya badem eklemek hem sağlıklı yağları hem de ekstra protein almanızı sağlar. Bu kombinasyon kahvaltınızı hem daha lezzetli hem de dengeli bir hale getirir. Bir diğer önemli nokta ise yulaf ezmesinin kan basıncını ve kolesterolü düşürmeye yardımcı olmasıdır. Diyabet sadece kan şekeri ile ilgili bir sorun değildir. Kalp ve damar sağlığı üzerinde de büyük etkiler yaratır. Yulaf, kötü kolesterol olarak bilinen L D L seviyelerini düşürmeye yardımcı olurken kalp sağlığını da korur. Böylece hem diyabetinizi yönetebilir hem de uzun vadeli komplikasyon risklerini azaltabilirsiniz. Sabah kahvaltısında yulaf ezmesini tercih etmek, küçük gibi görünen ama büyük faydalar sağlayan bir adımdır. Güne daha enerjik başlarsınız, kan şekeriniz dengede kalır ve gün boyu daha kontrollü bir iştaha sahip olursunuz. Özellikle modern yaşamda hızlı ve pratik çözümler arayanlar için yulaf ezmesi, diyabet dostu kahvaltının vazgeçilmezlerinden biridir. Üçüncü sırada yer alan beyaz peynir, Türk kahvaltı kültürünün adeta vazgeçilmezlerinden biridir. Sofralarımızda her gün gördüğümüz bu besin aslında diyabet hastaları için de son derece değerli bir seçenektir. Beyaz peynirin en büyük avantajı yüksek oranda protein içermesidir. Protein, vücudumuzun yapı taşı olmasının yanı sıra kan şekerinin dengelenmesinde de kritik bir rol oynar. Kahvaltıda yeterli miktarda protein almak sindirimi yavaşlatır, böylece yediğimiz besinlerin glikozu kana daha kontrollü bir şekilde geçer. Bu da kan şekerinde ani yükselişlerin önüne geçer ve gün boyu daha istikrarlı bir enerji sağlar. Beyaz peynir aynı zamanda kalsiyum açısından da oldukça zengindir. Kalsiyum sadece kemik sağlığı için değil, kas fonksiyonları ve sinir sistemi için de hayati önem taşır. Diyabet hastalarında özellikle ileri yaşlarda kemik erimesi ve kas zayıflığı gibi sorunlar daha sık görülür. Düzenli olarak beyaz peynir tüketmek bu riskleri azaltmaya yardımcı olur. Üstelik peynirdeki kalsiyum vücudun insülin duyarlılığını artırarak kan şekeri kontrolüne de katkıda bulunabilir.
Bir diğer önemli nokta beyaz peynirin doygunluk hissi sağlamasıdır. Sabah kahvaltısında bir dilim tam buğday ekmeğinin yanında tüketilen beyaz peynir hem lezzetli bir uyum yakalar hem de tok kalmanıza yardımcı olur. Diyabet yönetiminde öğünler arasında sürekli açlık hissetmemek çok önemlidir. Açlık krizleri genellikle yanlış ve sağlıksız atıştırmalıklara yönelmenize neden olur. Bu da kan şekerinde dalgalanmalara sebep olur. Beyaz peynir, yüksek protein ve sağlıklı yağ içeriğiyle bu açlık krizlerini önlemeye destek olur. Beyaz peynirin bir başka avantajı da içerdiği probiyotiklerdir. Doğal ve az tuzlu peynirler bağırsak sağlığını destekleyen faydalı bakteriler içerir. Bağırsak florasının dengeli olması, bağışıklık sisteminin güçlenmesine ve kan şekerinin daha iyi kontrol edilmesine yardımcı olur. Çünkü bilimsel araştırmalar bağırsak sağlığıyla diyabet arasında doğrudan bir bağlantı olduğunu göstermektedir. Sağlıklı bir bağırsak sistemi hem sindirimi kolaylaştırır hem de kan şekeri regülasyonunu olumlu yönde etkiler. Elbette peynir seçerken dikkat edilmesi gereken bazı noktalar da vardır. Çok tuzlu peynirler diyabetin sık görülen yan etkilerinden biri olan yüksek tansiyonu tetikleyebilir. Bu nedenle özellikle az tuzlu veya tuzsuz beyaz peynir tercih edilmelidir. Aynı şekilde peynirin yanında reçel veya işlenmiş şarküteri ürünleri tüketmek diyabet yönetimine zarar verebilir. Bunun yerine beyaz peyniri taze domates, salatalık veya birkaç dal maydanozla birlikte yemek çok daha sağlıklı bir seçim olacaktır. Böylece sofranız hem renklenecek hem de faydalı vitamin ve minerallerle zenginleşecektir. Beyaz peynir ayrıca mutfakta oldukça pratik bir kullanım alanına sahiptir. Sade bir şekilde tüketilebildiği gibi omletlerin içine katılabilir, salatalara ufalanarak eklenebilir veya tam buğday ekmeğinin üzerine serpilerek doyurucu bir kahvaltı hazırlanabilir. Diyabet dostu bir öğün oluşturmak isteyenler için beyaz peynir her açıdan uygun bir seçenektir. Hem geleneksel Türk damak tadına hitap eder hem de sağlığınızı korumaya yardımcı olur. Kısacası beyaz peynir diyabet hastaları için kahvaltıda mutlaka yer alması gereken besinlerden biridir. Yüksek protein, kalsiyum ve probiyotik içeriğiyle kan şekerinizi dengelemenize, kemiklerinizi güçlendirmenize ve gün boyu tok kalmanıza katkı sağlar. Üstelik sofralarımızda zaten var olan ve sevilen bir gıda olduğu için büyük değişiklikler yapmanıza da gerek kalmaz. Sadece doğru miktarda az tuzlu beyaz peyniri tercih ederek hem sağlıklı hem de keyifli bir kahvaltı yapabilirsiniz. İkinci sırada yer alan haşlanmış yumurta, basit görünmesine rağmen sağlığımız için adeta bir besin hazinesidir. Türk kahvaltı sofralarının klasiklerinden biri olan yumurta, Özellikle diyabet hastaları için son derece faydalıdır. Yüksek protein, sağlıklı yağlar, vitaminler ve minerallerle dolu olan bu küçük besin, kan şekeri dengesini korumak isteyenler için güvenilir bir tercihtir. Yumurtanın en önemli özelliklerinden biri düşük glisemik indekse sahip olmasıdır. Yani tüketildiğinde kan şekerinde ani yükselmelere yol açmaz. Aksine içerdiği kaliteli protein sayesinde sindirim süreci yavaşlar. Bu da gün boyunca daha dengeli bir kan şekeri profili sağlar. Diyabet hastaları için sabah kahvaltısında böyle bir dengeyi yakalamak, günün geri kalanında enerji seviyelerini korumak açısından büyük avantajdır. Ayrıca yumurta uzun süre tok tutma özelliğiyle bilinir. Sabah kahvaltısında haşlanmış yumurta tükettiğinizde öğlene kadar daha az acıkırsınız. Bu da gereksiz ve sağlıksız atıştırmalıklardan uzak durmanızı kolaylaştırır. Özellikle kilo kontrolü sağlamak isteyen diyabet hastaları için yumurta, iştahı dengeleyen doğal bir yardımcıdır. Yapılan araştırmalar, kahvaltıda yumurta tüketen kişilerin gün içinde daha az kalori aldığını ve kan şekeri dalgalanmalarının azaldığını göstermektedir. Haşlanmış yumurta aynı zamanda vücudun ihtiyaç duyduğu birçok temel vitamini de içerir. Örneğin B on iki vitamini sinir sistemi sağlığı için kritik öneme sahiptir. Diyabetin sinir hasarına yol açabileceği göz önünde bulundurulduğunda düzenli olarak B on iki almak büyük önem taşır. Yumurta ayrıca D vitamini açısından da zengindir. Bu vitamin hem kemik sağlığını destekler hem de insülin duyarlılığını arttırarak kan şekeri kontrolüne katkıda bulunur. Bunun yanı sıra yumurtadaki kolin maddesi beyin sağlığını destekler, hafıza ve konsantrasyonu güçlendirir. Elbette yumurtayı tüketme şekli de önemlidir. Diyabet hastaları için en sağlıklı tercih haşlanmış yumurtadır. Yağda kızartılmış yumurta özellikle fazla yağ veya işlenmiş gıdalarla birlikte tüketildiğinde sağlık açısından olumsuz etkiler yaratabilir. Ancak haşlanmış yumurta hem pratik hem de besin değerlerini koruyan bir yöntemdir. İster katı, ister rafadan şekilde hazırlansın, haşlanmış yumurta kahvaltıda güvenle tüketilebilir. Yumurtayı tek başına yemek mümkün olduğu gibi yanında taze sebzelerle birlikte de tüketebilirsiniz. Örneğin domates, salatalık ve yeşilliklerle hazırlanmış bir tabak hem vitamin ve mineral açısından zengin olur hem de kahvaltınızı daha dengeli hale getirir. Ayrıca yumurtanın yanında bir dilim tam buğday ekmeği tüketmek kan şekerini yavaş ve dengeli bir şekilde yükseltir. Böylece kahvaltınız hem doyurucu hem de sağlıklı olur. Bir diğer önemli nokta ise yumurtanın kalp sağlığı üzerindeki etkileridir. Geçmişte yumurtanın kolesterol nedeniyle zararlı olduğu düşünülse de günümüzde yapılan araştırmalar yumurtanın makul miktarda tüketildiğinde kalp sağlığı için olumsuz bir risk oluşturmadığını göstermektedir.
Aksine yumurtadaki sağlıklı yağlar ve antioksidanlar damar sağlığını destekleyebilir. Diyabet hastalarında kalp damar hastalıkları riski daha yüksek olduğundan yumurtayı doğru şekilde tüketmek bu açıdan da faydalıdır. Sonuç olarak haşlanmış yumurta, diyabet hastalarının kahvaltısında mutlaka yer vermesi gereken besinlerden biridir. Düşük glisemik indeks, yüksek protein, uzun süre tok tutma özelliği ve zengin vitamin mineral içeriği ile güne sağlam bir başlangıç yapmanızı sağlar. Üstelik kolay hazırlanabilen ve herkesin damak tadına uygun olan bu klasik besin, sağlıklı yaşam yolculuğunuzda vazgeçilmez bir destekçi olacaktır. Listemizin zirvesinde, yani birinci sırada yer alan tam buğday ekmeği diyabet hastaları için kahvaltının en değerli parçalarından biridir. Türk sofralarında ekmek vazgeçilmez bir alışkanlık olarak yıllardır yerini korur. Ancak burada önemli olan beyaz ekmek yerine tam buğday ekmeğini tercih etmektir. Çünkü ikisi arasındaki fark yalnızca tat ya da renk değildir. Aslında sağlığımız üzerinde çok derin etkileri vardır. Beyaz ekmek rafine edilmiş undan yapıldığı için lif oranı oldukça düşüktür ve bu da glisemik indeksinin yüksek olmasına neden olur. Yani beyaz ekmek tüketildiğinde kan şekeri çok hızlı bir şekilde yükselir. Bu durum diyabet hastaları için istenmeyen bir tablodur. Tam buğday ekmeği ise tam tahıldan elde edildiği için lif bakımından oldukça zengindir. Bu lifler glikozun kana daha yavaş karışmasını sağlar ve böylece kan şekerinin ani dalgalanmalarını engeller. Ayrıca lif sadece kan şekerini dengelemekle kalmaz, sindirim sisteminin düzenli çalışmasına da katkıda bulunur. Lifli gıdalar bağırsak sağlığını korur, uzun süre tok kalmanızı sağlar ve kilo kontrolünü kolaylaştırır. Diyabet hastaları için kilo yönetimi tedavinin en önemli parçalarından biridir. Tam buğday ekmeği bu noktada hem damak tadımıza uygun hem de sağlık açısından avantajlı bir seçimdir. Tam buğday ekmeğinin bir diğer önemli faydası da içerdiği vitamin ve minerallerden gelir. B vitamini grubu özellikle enerji metabolizması için kritik bir rol oynar. Bu vitaminler vücudun aldığı besinleri enerjiye dönüştürmesine yardımcı olur. Diyabet hastalarında enerji dalgalanmaları sık görüldüğünden buğday ekmeğindeki B vitaminleri vücudun günlük ihtiyacını karşılamada önemli bir destek sağlar. Ayrıca demir ve magnezyum gibi mineraller kan üretimi ve kas fonksiyonları için gereklidir. Birinci sıraya koymamızın bir diğer sebebi ise tam buğday ekmeğinin Türk mutfağında zaten ulaşılabilir ve kolayca tüketilebilir bir seçenek olmasıdır.
Kahvaltıda beyaz peynir, haşlanmış yumurta ve birkaç dilim domatesle birlikte tam buğday ekmeği tüketmek hem dengeli hem de doyurucu bir öğün sunar. Bu kombinasyon diyabet hastaları için sağlıklı bir kahvaltının adeta ideal örneğidir. Ayrıca tam buğday ekmeği kan basıncını dengelemeye ve kolesterol seviyelerini iyileştirmeye yardımcı olur. Yapılan araştırmalar tam tahıl tüketen kişilerin kalp ve damar hastalıklarına yakalanma riskinin daha düşük olduğunu ortaya koymaktadır. Diyabetin en büyük risklerinden biri kalp damar sağlığı olduğu için bu fayda son derece önemlidir. Elbette her şeyde olduğu gibi burada da porsiyon kontrolü büyük önem taşır. Tam buğday ekmeği sağlıklıdır diyerek fazla miktarda tüketmek yine gereksiz karbonhidrat alımına sebep olabilir. En doğru yol kahvaltıda bir ya da iki ince dilim tam buğday ekmeği ile öğünü dengelemektir. Bu miktar hem vücudun ihtiyacını karşılar hem de kan şekerini dengede tutmaya yardımcı olur. Sonuç olarak tam buğday ekmeği hem kültürümüzde köklü bir yere sahip olması hem de sağlık açısından sunduğu büyük avantajlarla diyabet hastalarının kahvaltısında birinci sırada olmayı fazlasıyla hak ediyor. Lif zenginliği, vitamin mineral içeriği, tokluk sağlaması ve kalp dostu özellikleriyle bu besin güne sağlıklı bir başlangıç yapmak isteyen herkes için vazgeçilmez bir tercihtir. Bugün birlikte diyabet hastaları için ideal kahvaltı seçeneklerini adım adım inceledik. Gördük ki doğru seçimler yapmak aslında sandığımız kadar zor değil. Kültürümüzün içinde zaten var olan, sofralarımızda sıkça yer verdiğimiz yiyeceklerle hem sağlıklı hem de keyifli bir kahvaltı hazırlamak mümkün. Dördüncü sırada lif açısından zengin yulaf ezmesi günün erken saatlerinde kan şekerini dengelemeye ve uzun süre tok kalmaya yardımcı oldu. Üçüncü sırada gelen beyaz peynir, yüksek protein ve kalsiyum içeriğiyle hem tokluk hissini artırdı hem de kemik sağlığına katkıda bulundu. İkinci sırada yer alan haşlanmış yumurta, düşük glisemik indeksi ve zengin vitamin mineral yapısıyla diyabet hastaları için güvenilir bir destek sundu. Ve son olarak birinci sırada tam buğday biye ekmeği lifli yapısı sayesinde kan şekeri dalgalanmalarını kontrol altına alırken Türk mutfağının vazgeçilmez bir parçası olarak soframızda sağlıklı bir yere sahip oldu. Bu dört besin aslında bize şunu gösteriyor. Diyabeti kontrol altında tutmak için özel ve ulaşılması zor yiyeceklere ihtiyacımız yok. Önemli olan doğru bilgiyi bilmek, bilinçli seçimler yapmak ve küçük ama düzenli adımlarla sağlığımızı desteklemektir. Kahvaltı günün en kritik öğünüdür ve burada atacağımız doğru adımlar hem günün geri kalanındaki enerjimizi belirler hem de uzun vadede sağlığımızı korur.
Elbette diyabetle yaşamak kolay değildir. Bazen kısıtlamalar yorucu gelebilir, bazen de motivasyon kaybolabilir. Ancak unutmayın ki her doğru seçim geleceğinize yapılmış bir yatırımdır. Yediğiniz her sağlıklı lokma kan şekeriniz üzerinde olumlu bir etki yaratır. Günlük hayatınızda bu küçük değişiklikleri uyguladıkça hem bedeninizin hem de zihninizin daha güçlü olduğunu hissedeceksiniz. Unutmayın, bu bir yarış değil, uzun bir yolculuktur. Diyabeti yönetmek sabır, kararlılık ve istikrar gerektirir. Zaman zaman zorlandığınızı hissetseniz bile pes etmeyin. Çünkü doğru beslenme, düzenli hareket ve sağlıklı yaşam alışkanlıklarıyla diyabetin getirdiği riskleri azaltabilir, yaşam kalitenizi yükseltebilirsiniz. Son söz olarak şunu bilmenizi isterim. Sağlığınız sizin elinizde. Her sabah kahvaltıda yapacağınız doğru seçimlerle kan şekerinizi dengeleyebilir, enerjik hissedebilir ve yaşamınızı daha kontrollü bir şekilde sürdürebilirsiniz. Kendinize inanın, küçük adımların büyük değişimlere yol açtığını göreceksiniz.